Kur'an-ı Kerim'de rüyadan söz ediliyor. İki türlü düşten bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi açıkça yahut da sembollerle, bir takım işaretlerle, alametlerle Allah Teala'nın kullarına bazı gerçekleri, olacak hadiseleri, bilmedikleri şeyleri bildirmesi, normal yollardan ulaşamadıkları bilgiyi onlara göndermesi şeklinde oluyor. Böyle rüyalardan bahsediliyor ve daha ziyade peygamberlerde veya ileride peygamber olacak olan insanlarda bu tür rüyaların gerçekleştiğini Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Bir başka tür düşten daha bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Ona da adgasu ahlam diyor. Karışık düşler denebilir. Ve bunlar şimdiki bilgilerimize göre daha ziyade insanların muhayyilelerinin icat ettiği ya da biyolojik hayatlarının, fizyolojik hayatlarının vücutlarında, mesela midelerinde, kalplerinde, beyinlerinde olup biten bazı hadiselerin, anormalliklerin uykuda muhayyiliye ve rüyaya düşe yansıması şeklinde oluyor. Çok kaba bir örnek vermek gerekirse, çok susuz olduğunu, su içmeye çok ihtiyacınız olduğunda mesela rüyanızda devamlı su görüyorsunuz. Su içiyorsunuz ama bir türlü susuzluğunuz gitmiyor. Bunun gayip perdesinin bir parça aralanmasıyla alakası yok. Bunun ilhamla, bunun keşifle alakası yok. Bu adgasu ahlam insanın vücudundan kaynaklanan bir takım düşler olduğu anlaşılıyor. Ama bunun yanında biraz önce Kur'an-ı Kerim'den örnekler sunmaya çalıştığım, mesela en meşhuru Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayat hikayesiyle alakalı olan ve o zindandayken yöneticinin, hükümdarın gördüğü bir rüya ve onun tarafından yapılan tabiri yani yorumlanmasıyla meşhur olan rüyadır. Bunun örnekleri vardır. Bu rüyaya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bir hadis-i şerifinde sadık rüya Vahyin 46 cüzünden, parçasından bir parçadır diye işaret buyurmuştur. Yani vahiy nasıl Allah'tan gelen bir bilgi ise tamamen vahiy değil, vahiy derecesinde ve ölçüsünde değil ama sanki onun bir küçük parçasıymış gibi yine Allah Teala'nın kullarına vasıtasız ya da rüya vasıtasıyla bilgi ulaştırdığından ve ulaştıracağından söz etmiş oluyor. O halde sadık rüya vardır. Bu da iki türlüdür. Biri apaçık olacağı görürsünüz. Bir de işte bal görürsünüz, bu sevgiye delalet eder. Süt görürsünüz, bu ilme delalet eder. İşte akarsu görürsünüz, bu bir şeye delalet eder. Anlatır, gösterir. Böyle sembolik olan görüntüler vardır. Onlar da yoruma muhtaçtır. Yorumlandığında anlatmak istediği gerçek ortaya çıkar. İslam inancı rüya konusunda, daha doğrusu bu rüyanın da içinde bulunduğu ilham konusunda nihai sözünü söylemiştir. O da şudur: vahiy ve objektif ilim, bilgi herkes için geçerlidir, hüccettir, delildir, kanıttır. Ama keşif, ilham ve bunun içerisinde rüya herkes için bir kanıt değildir. Ancak gören insan için bir kanıt olabilir, bir delil olabilir, bir bilgi aracı olabilir. Bunun olabilirliğinin şartı da makul olması, tabii olması ve dinin anlattıklarına inanç olarak ve bilgi olarak aykırı olmamasıdır.